Merhaba değerli üreticiler. Ben Doktor Ahmet Uyan. Tarım ve Orman Bakanlığı Adana Zirai Üretim İşletmesi Tarımsal Yayım ve Hizmetiçi Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde eğitici olarak görev yapmaktayım. Bugünkü birlikteliğimizde traktörlerde iş sağlığı ve güvenliğini birlikte göreceğiz. Traktörleri kullanabilmek için sürücünün B, C, D sınıfı veya F sınıfı sürücü belgesine sahip olması gerekir. Pekala, traktörler ile binek araçlar aynı mıdır? Hayır, tabii ki aynı değildir. Bakın, traktörlerde binek araçlardan farklı olarak kuyruk mili vardır. Hidrolik sistem vardır. Muharrik tekerleklere bağımsız fren sistemi vardır. Diferansiyel sistemi vardır. Tarım makineleri ile birlikte kullanmak zorundayız. Motor gücü fren gücünden yüksektir. Şu slaytta görüldüğü gibi, bakın binek araç yüz yetmiş beş, yetmiş beş beygir gücünde, traktör yetmiş beygir gücünde. Her ikisinin de momenti, bakın torku aynı. üç yüz elli tork. Pekala, hangisi birbirini çeker dediğimiz zaman, tabii belki bilenler traktör diyecek ama güce bakarsanız binek araç demek gerekiyor. Ama ne yazık ki öyle değil. Slaytta bakın görüldüğü gibi traktör ne yapacaktır? Arkadaşlar, binek aracı çekecektir. Her ikisi de aynı tork olmasına rağmen ne yapıyor bakın? Binek aracı traktör çekiyor. Çünkü burada bakın binek aracla traktörün torku aynı da olsa binek aracın torku hızla alakalıdır. Traktöründeki tork ise çeki ile alakalıdır. Arkadaşlar bakın şu slaytta görüldüğü gibi bir tane cip ve traktör. Hangisi çekiyor bakın görüyorsunuz. Traktör çekiyor. Evet. Şimdi buradan niye geleceğiz? Bakın arkadaşlar, traktörü kullanmak için öncelikle F sınıfı sürücü belgesi olması lazım. Traktörü iyi bilmesi lazım ve traktör konusunda uzmanlaşmış arkadaşlarımızın traktörü kullanması gerekir. Dolayısıyla B, C, D sınıfı sürücü belgesi olan arkadaşlarımız eğer daha önce traktöre binmemiş ise ben şahsen traktöre binmelerini ve kullanmalarını tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Evet, yine sürücüye başlamadan önce trafik kurallarını bilmesi lazım sürücünün ve bilmesi yetmiyor. Aynı zamanda uygulaması gerekiyor. Traktörü hareket ettirmeden önce sağa, sola, öne, arkaya bakarak herhangi bir engel, kişi, hayvan var mı dikkat etmesi lazım. Bakın şu slaytta görülen arkadaşlar beş altı ay önce ne yazık ki sanıyorum Hatay'da oldu.
Sürücünün dikkatsizliği sonucu arka arkaya gelirken oradaki arkadaşımız ne yaptı? Ezdi ve ölümüne sebebiyet verdi. Traktörün ekipmanlarla birlikte yüksekliği ve ağırlığı nedir arkadaşlar? Karayolları trafik yönetmeliğine göre uygun olması lazım. Nedir? Azami genişlik iki elli beş metre geçmeyecek. Yükseklik ise dört metreyi nedir? Geçmemesi lazım. Bazen kullandığımız alet ve ekipmanların iş genişliği beş, altı hatta on metreye geçebilir. O zaman ne yapacağız? Bunlar katlanabilir özelliktedir mutlaka. Bunları katlayacağız ve yine trafik kurallarına uygun bir şekilde iki elli beş geçmeyecek şekilde nedir? Trafikte o şekilde kullanmamız gerekiyor. Arkadaşlar yine trafiğe çıkmadan önce traktörlerimize aynalar var mı yok mu bakacağız. Varsa da doğru konumlu olması lazım ki mutlaka zaten olması lazım. Sinyalizasyon sistemlerinin çalışır olması gerekir. Farlar, ondan sonra e, fren lambaları arkadaşlar, e, plaka lambaları, ondan sonra tepe lambaları, bunların her birinin çalışır olması lazım ve traktörler üzerimizde nedir olması mutlaka gerekli. Bakın binek araç gübre yüklü sinyalizasyon sistemi çalışmayan traktöre arkadan çarpılıyor. Bu şekilde çok kazalar oluyor. Mutlaka traktörlerimizin ve bağlı ekipmanlarımızın römork gibi sinyalizasyon sistemlerinin olması ve çalışır halde olması lazım arkadaşlar. Eğer traktörümüze römork bağlı ise arkadaşlar traktör üreticilerinin konumlandırdığı yerde, yani arka aks milinin altında olan çeki noktası nedir? Bağlanması gerekiyor. Yani üstte bir yere nedir? Bağlanmaması gerekiyor arkadaşlar. Traktöre bağladığımız ekipmanlardan römorklarımızın ağırlığı traktör ağırlığının bir buçuk katını geçmemesi lazım. Aksi halde nedir? Bakın slaytta görüldüğü gibi şahlanmalara, devrilmelere, farklı kaza şekillerine neden olabilir. Yine traktörlerimizin yavaş giden, yani otuz kırk kilometre saat hızla gittiğini gösteren ne olması lazım? Üstünde ikaz lambasının çalışır halde olması lazım. Nerede? Özellikle trafik halinde. Arkadaşlar bakın bu da önemli. Lastik havalarının e, bakım ve kullanma kitabında neyse o değerler içerisinde olması lazım. Eğer aşırı şişkin bir hava varsa bakın traktörlerimizin e, ağırlık merkezi yukarıda olduğu için devrilme riski yüksektir. Aşırı şişirilmiş bir lastik her türlü titreşimleri, engebeleri direkt traktöre ileteceği için ne yapacaktır arkadaşlar? Devrilme riskini artıracaktır. Havası düşük olan bir lastiğimiz yanak yapacaktır. Direksiyon hakimiyetini zorlayacaktır. Yine kazaya neden olabilecektir. Yani, yani ne yapmak lazım?
lastiklerimizin de aynı şekilde bakım ve kullanma kitabında neyse ön ve arka lastiklerimizin o diğer içerisinde olması lazım. Bakın traktörlerimizi binek araçlardan ayıran diğer bir özellik arkadaşlar. Söylediğimiz gibi muharrik olan her iki tekere de nedir? Bağımsız fren sistemleri var. Sağ ve sol fren sistemleri var. Yol konumunda giderken bu fren sistemlerimizin mandalı var, kilitleme mandalı var. Bunun mutlaka nedir? Kilitli, takılı olması lazım. Eğer takılı olmazsa yol konumunda giderken hangisine basarsak bastığımız tarafa doğru ne yapacaktır traktörümüzü? Devrilmeye zorlayacaktır. Mutlaka bu mandalımızın takılı olması lazım. Traktörlerimizde varsa, yerlerinde var zaten. Varsa arkadaşlar emniyet kemerimizi mutlaka takmak zorundayız. Traktörlerimizin üzerine binmeden, şoför mahalline oturmadan ayakta traktörü asla çalıştırmamamız lazım. Sürücü koltuğuna oturacağız, viteslerimizi boşa alacağız ve park konumunda iken nedir? Çalıştırmamız gerekiyor. Traktörlerimiz yolcu taşıma aracı değildir. Dolayısıyla traktörlerimize sürücünün dışında hiç kimsenin binmemesi lazım. Her binen kişi arkadaşlar ne yazık ki kaza riski demektir. Buna dikkat etmek lazım. Daha hızlı geçen araçlara nedir? Yol vermek lazım. Trafiği tamamen kapatmamak lazım. Katlanabilir ekipmanlarımız kasklı şekilde nedir? Kullanmamız gerekir. Yani trafiği rahatlatmamız gerekiyor arkadaşlar. Gece traktörümüzü kullanmayalım. Ama kullanmak zorunda kalırsak da arkadaşlar mutlaka ama mutlaka sinyalizasyon sistemlerinin çalışır halde olması lazım. Bakın Aydın'ın Didim ilçesinde gece dört civarında sinyalizasyon sistemi çalışmayan traktöre aracın çarpması sonucu traktör nedir bakın ikiye ayrıldı diyor. Bu şekilde çok kazalar var arkadaşlar. Çok kazalar var. Traktörlerimizin sinyalizasyon sistemlerinin mutlaka ama mutlaka çalışır olması lazım ve kullanmak gerekiyor. İstatistikler kazaların büyük çoğunluğunun arkadaşlar yağmurlu havalarda, sisli havalarda, kar ve buz gibi olan karayolu durumlarında nedir? Arttığını göstermiştir. Bu şartlarda traktörümüzü eğer imkanımız varsa kullanmayalım ama kullanmak gerekiyorsa da bu şartlara uygun olacak şekilde arkadaşlar e, silecek, sileceklerimizin çalışır halde olması lazım. Sinyalizasyon sistemlerimizin mutlaka nedir? Çalışır halde olması lazım. Yani arazi şartlarına uygun olması gerekir traktörlerimizin ki Allah korusun kaza ve benzeri olmaması lazım. Römorklarımızın aşırı yüklenmemesi gerekir. Bakın şu slaytta görüldüğü gibi karayolu kapatacak şekilde asla ama asla trafikte kullanmamak lazım. Arkadan gelen bakın öndekini göremiyor. Önden gelen de karşı tarafı göremiyor. Bunların her biri arkadaşlar kaza yapma riskini ne yapıyor? Artırıyor. Yani trafik kurallarına ve yönetmeliklere uygun bir şekildedir kullanmak gerekiyor.
Hiçbir koşul şartlarda arkadaşlar traktörümüzü boşta kesinlikle kullanmamamız lazım. Özellikle yokuş aşağı, bakın yokuş aşağı inerken traktörümüzü boşa almamamız lazım. Çünkü traktörlerimizde bakın e, amortisör sistemi olmadığı için en ufak bir e, engebelileri, en ufak bir titreşimler direkt hissettirir ve e, kontrolü zor olur ve durdurması zor olur. Dolayısıyla arkadaşlar ciddi anlamda kazalara sebebiyet verebilir. O nedenle yokuş aşağı inerken düşük viteste ve motor freniyle nedir? İnmek gerekiyor. Bakın plakalı traktör rampa aşağı boşta inerken takla atıyor. Çünkü bu traktörlerimizi kontrol etmek gerçekten ama gerçekten nedir? Zordur. Eğimli arazilerde arkadaşlar traktör kullanacaksak şu o zaman eğime paralel kullanılıyor ama yapılan istatistiklerde eğime dik yönde kullanmanın, kullanmanın çok daha doğru olduğu ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla eğime dik yönde, yani slaytta görüldüğü gibi kullanmak nedir? Çok çok daha doğru. Ani dönüşler ve manevralar arkadaşlar yapılmamalı. Bunlar her biri bakın nedir? Kazaya neden olabilir. Çünkü traktörlerimizi sevk ve idare etmek gerçekten çok zordur. Yine slaytta bakın görüyorsunuz bir traktörümüz arkada iki tane römorkla beraber hareket etmekte. İleride bir e, kavşakta ne yapacak? Sağa doğru dönecek. Dönebilmek için geniş açı alıyor ama e, sinyal vermeden yaptığı için ne yapıyor bakın? Arkadan gelen e, binek araçta e, bir şekilde tehlikeye maruz kalabiliyor. Yine römorkla giderken arkadaşlar hızlı dönüş yapmamak lazım. Hızlı gitmemek lazım. Çünkü römorkun da kazanmış olduğu bir atalet kuvvetiyle hızla beraber ne yapacaktır? Traktörümüzü savurma durumu söz konusu olacaktır. Dolayısıyla römorkla giderken de çok daha yavaş ve dikkatli bir şekilde nedir? Gitmek gerekiyor. Traktör kazalarının yaklaşık yüzde elliden fazlası devirmelerle meydana gelmekte ve bunların arkadaşlar yüzde altmıştan fazlası ölümle sonuçlanmakta. Evet, yine slayta bakın, devrilmiş bir traktörümüz görüyor ve ölümlere sonuçlanmanın büyük nedeni de arkadaşlar traktörlerimizde ne yazık ki koruyucu yapıların bulunmaması. Evet, koruyucu yapıların bulunmaması ölüme davetiye çıkarıyor arkadaşlar. Pekala, devrilme nasıl gerçekleşiyor dediğiniz zaman yüzde seksen beşi yana devrilme, yüzde on beş arkadaşlar arka devrilme şeklinde gerçekleşiyor. Neden devrilmeler daha fazla olur derseniz, çünkü traktörlerin ağırlık merkezi yerden çok daha yukarıda. Bakın bir binek araçla kıyasladığımız zaman arkadaşlar binek aracımızın yerden yüksekliği, ağırlık merkezi yerden yüksekliği yirmi otuz santim iken ama bu traktörlerimize altmış yetmiş santime kadar nedir? Yukarıya çıkabilmekte. Dolayısıyla yukarı çıkması demek arkadaşlar devrilme e, açısının veya devrilme meylinin çok daha düşük olması anlamına gelir. Bakın şu slaytta görüldüğü gibi ağırlık merkezinin yerden yüksekliği, ağırlık merkezinin akslardan birine olan mesafesi, ikisini birleştirdiğim zaman bir üçgen meydana geliyor. Bakın bu sarı olan, sarı olan çizgi ne zaman dik konuma gelirse buradaki gibi ne yapıyor? Devrilme gerçekleşiyor. Bu da normalde traktörlerde arkadaşlar görüldüğü gibi otuz beş derecede nedir? Devrilme meydana gelebiliyor. Ama binek araçlarda bu elli dereceye kadar ne yapabiliyor? Çıkabiliyor dolayısıyla. Dolayısıyla traktörlerimizi uzman, F sınıfı e, ehliyeti olan arkadaşlarımızın kullanması çok çok daha doğru olacak. Yine aynı şekilde devrilme sebeplerinden römork bağlantısı arkadaşlar uygun olmaz ise, yani çekim bağlantı noktası daha üstünde bir yere bağlanırsa veya römorkumuz aşırı yüklü olduğu zaman da ne yapacaktır? Yine devrilmelere sebebiyet verebilecektir. Yine arazi şartları arkadaşlar hendekler, çukurlar, taşlar ve benzeri şeylerde hızlı kullanmak veya dikkatsiz şekilde kullanmak ne yapacaktır? Devrilmeleri meydana getirebilecektir. Bakın aynı arazi şartlarında arkadaşlar aynı meyilde yukarıdaki düz bir zemin, aşağıdaki arkadaşlar bakın toprak zemin ama ne yapıyor? Bakın toprak zeminde aynı meyil derecesinde devrilme durumu söz konusu olabilmekte. Bakın hız da çok çok önemli arkadaşlar. Aynı arazi şartlarında aynı meyilde diyelim ki üç kilometre saat hızla giderken devrilme olmaz iken bu on kilometre saat hızla çıktığınız zaman hız arttığı zaman nedir? Yine devrilme olabilmekte. Bu ne anlama geliyor? Bakın bu arazi şartlarına uygun bir şekilde traktörlerin yavaş ve dikkatli kullanılması gerektiği anlamına geliyor. Bakın burada arkadaşlar koruyucu yapıların ölümleri ne kadar önlediğini göstermekte. Yukarıdaki slaytta bakın resimde koruyucu yapı yok. Tabi e, kaza yapan kişi bir şekilde zarar görmüş ama aşağıda bakın koruyucu yapıdan dolayı kullanan kişi herhangi bir problem söz konusu olmamakta. Dolayısıyla mutlaka koruyucu yapıların olması gerekiyor arkadaşlar. Römorkla yokuş aşağı inerken kesinlikle ama kesinlikle boşta kullanmamak ve hızlı kesinlikle kullanmamak gerekiyor arkadaşlar. Burada römorklu traktörle römorksuz traktörün aynı anda frene basması, bakın römorksuz traktör durduğu halde römorklu traktör duramıyor. Çünkü römorkun da kazanmış olduğu bir hızla ne yapacaktır? Traktör itmek suretiyle durma mesafesini artıracaktır. Dolayısıyla römork kullandığımız zaman ne yapacağız? Ona göre yavaş gitmek gerekiyor veya dikkatli gitmek gerekiyor. Eğer fren yapacak isek de bu durma mesafesine dikkat alarak nedir? Daha önceden frene basmak gerekiyor.
Yine traktörlerimizde dedik iki tane fren sistemi var. Hem sağ hem sol tekere kumanda eden. Arkadaşlar hızlı giderken bu fren pedallarından herhangi bir tek birine basmamak gerekir. Ne yapar bastığımız zaman? Bakın şu slaytta görüldüğü gibi bu da yaklaşık birkaç ay önce arkadaşlar Hatay'da, Hatay'da meydana geldi. dört beş tane çocuğumuz traktöre biniyor. E, zitip dediğimiz yani tek tekeri frenleyerek e, dönmeye çalışıyorlar ama ne yapıyor bakın devriliyor ve burada iki tane çocuğumuz hayatını kaybetti. Dikkat etmek lazım. Yine traktörümüze herhangi bir ekipman bağlayacaksak özellikle meyilli arazilerde bu bağlayacağımız ekipmanımızın ağırlığının traktöre nedir? Uygun olması lazım. Aksi halde arkaya doğru ne yapacaktır? Devrilme, yani şahlanma durumu söz konusu olabilir. Arkadaşlar devrilme traktörlerimizde bir buçuk saniye içerisinde gerçekleşmekte ve kritik nokta sıfır nokta yetmiş beş saniye. Dolayısıyla bizim vereceğimiz reaksiyon süremiz sıfır nokta yetmiş beş saniye içerisinde olması lazım. Aksi halde sıfır nokta yetmiş beş saniye geçtiği zaman devrilmeyi hiçbir şekilde ne yapamıyoruz? Engelleyemiyoruz. Bakın bu slaytta arkadaşlar traktörlerimizin üstteki bağlantı noktası üstte ve alttakinin ise bağlantı noktası altının altında. Dolayısıyla altta herhangi devrilme olmuyor ama üstteki traktörümüz ne yapıyor? Arkaya doğru devriliyor. Ve devrilmenin hangi saniyede, bakın kaç saniye kadar e, ölü nokta olduğunu şimdi burada gösterecek. Arkadaşlar zaten ilk önce bakın bağlantı noktasını görüyorsunuz. Yukarıda bağlanmış, yanlış bir şekilde bağlanmış. Altının altına bağlanması gereken yukarıda bağlanmış. Ve bakın şimdi devrilme başlıyor. sıfır nokta yetmiş beş saniye geldiği zaman artık bu noktadan sonra yapacağımız hiçbir şey devrilmeyi ne yapmaz? Engellemez. İşte sıfır nokta yetmiş beş saniye kadar ne yapmamız gerekiyorsa bu saniye içerisinde nedir? Yapmamız gerekiyor. Artık yeni traktörlerimizde altı yüz kilogram traktörlerimizde arkadaşlar görüldüğü gibi roll bar veya çerçeve veya görüldüğü gibi nedir? Kabin artık bundan sonra olmak zorunda ve eğer yoksa da bunları mutlaka taktırmak zorundayız. Bunların her biri emniyet kemeri gibi nedir? Hayat kurtaran önlemlerdir. Bakın kazaya karışan traktörlerimizden arkadaşlar yüzde seksen ikisinde ne yazık ki herhangi bir şekilde kabin ve benzeri bir şeyin olmadığını ortaya koymuş. Bu yüksek bir rakamdır. Bunun olmaması demek ölüm riskinin çok daha yüksek olduğu anlamına gelir. Asla hareket halindeyken traktöre inme veya binme yapmamalıyız arkadaşlar. Bakın yolcu koltuğu olsa bile traktöre hiç kimsenin binmemesi lazım. Binen her kişi arkadaşlar nedir, nedir bakın ölüm riski demektir. Kaza riski demektir. Şu slayttaki gibi asla olmaması lazım. Traktöre binerken üç nokta destek sisteminden binerek e, binmek gerekiyor. Bu da bizim bel sağlığımız için veya vücut sağlığımız için bu şekilde yapılması gerekiyor. Pekala önleyici tedbirler nedir dediğimiz zaman arkadaşlar kesinlikle operatörlerimizin bu e, traktörlü ve ekipmanları kullanan kişilerimizin uzman kişilerce ne yapılması lazım? Arkadaşlar eğitilmesi lazım. Eğitilmesi lazım. Farkındalık yaratmak gerekiyor arkadaşlar.
Her sürücümüzün mutlaka aldıkları ekipmanlar ve traktör neyse kullanma kitabını, kullanma kitabını mutlaka dikkatli bir şekilde okuması lazım arkadaşlar. Vitesleri sırayla ve yavaşça değiştirmek lazım. Ani debriyaja basmamak veya çekmemek lazım. Meyilli arazide arkadaşlar meyle dik yönde nedir çalışmak gerekiyor. Bakın slaytta görüldüğü gibi eğer traktörümüzde ekipman varsa ne olacak bu ekipmanımız? Meylimizin üst tarafına, yani kullanırken meyilli tarafı yukarı doğru nedir? Olması gerekiyor. Bakın şurada olduğu gibi olması gerekiyor arkadaşlar. Eğer traktörümüzü başka bir traktörle çekecek isek kesinlikle yanında durmamamız lazım. Çünkü kullanacağımız çeki zinciri veya halası koptuğu anda ciddi bir şekilde kamçı etkisi yapacaktır. Yakında herhangi birine vurduğu zaman ölüm riski olabilir. Kesinlikle böyle bir durumda yanında hiç kimsenin arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle olmaması gerekiyor. İkinci dersimizin şu şekilde özetini yaparsak, traktörü F sınıfı sürücü belgesi olan arkadaşlarımızın kesinlikle kullanması lazım. Trafik kurallarını bilmeli ve aynı zamanda uygulamamız gerekiyor. Trafikte traktör fren pedallarını kilitleyen mandal nedir? Kilitlenmesi lazım. Trafikte kesinlikle tek taraflı fren yapılmamalı. Trafiğe uygun tarım makineleri kullanılmalı. Traktörü arazi ve meyil şartlarına uygun kullanmalı. Traktör asla meyil aşağı boşa alınmamalı. Traktörlerde bakın far, park, uyarlanması, frenlanması ve benzeri çalışır olmalı. Traktöre operatör harici hiç kimsenin binmemesi gerekir. Traktörlerde kabin veya rol var ama mutlaka ve mutlaka nedir? Bunların olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, ikinci dersimiz de burada bitmiştir. E, katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyorum.